Detayları çok bilinmeyen bir destan, Anafartalar Muharebeleri. Çok konuşulan ama hakkında çok fazla bilgi sahibi olmadığımız Anafartalar'da neler yaşandı? Mustafa Kemal'i Anafartalar Grup Komutanlığı'na götüren süreç nasıl işledi? Anafartalar Muharebelerinin az bilinen detaylarıyla Çanakkale'nin Sırları başlıyor.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün en çok kullanılan ünvanlarından biri Anafartalar Kahramanı. Peki Anafartalar neresi? Çanakkale Savaşı'na tümen komutanı olarak giren Mustafa Kemal'i bu ünvana taşıyan süreç nasıl işledi? Anafartalar Gelibolu Yarımadası'nın güneybatı bölümünde Çanakkale Savaşı'nın kuzey cephesinde bulunan bölgenin genel adı. Bugün Suvla Körfezi olarak bildiğimiz Tuz Gölü'nde bulunduğu körfez aslında Anafartalar Körfezi.
İki köy, bu köyler arasındaki küçük tepeler ve Arıburnu'nun kuzeyinde bulunan sahil kesimini kaplayan alanın genel adı Anafartalar'dır. Ağustos çıkarmalarından sonra şiddetlenen çatışmalarla oluşturulan yeni grup komutanlığına da bölgenin ismi verilmişti. Bölge, Çanakkale Kara Savaşları'nın son büyük muharebelerine ev sahipliği yapmıştı.
Ağustos ayı başında ikinci büyük çıkartma harekatı başladığında Anzaklar Anafartalar bölgesine taarruza kalkmıştı. Bolayır'dan gönderilen iki tümenlik destek kuvvetleri yaklaşık 40 kilometrelik yolu 20 saat gibi kısa bir sürede yürüyerek gelmiş, cephe hattına ulaşmıştı. Liman von Sanders gelen birliklerin hemen taarruza geçmesini emretti. Ancak hem kolordu komutanı hem de tümen komutanları askerlerin yorgun olduğunu, bu şartlarda bir hücumun intihar anlamına geleceğini bildirerek karşı çıkmıştı. Üstelik askerler yürüyüşü henüz tamamlanmamış ve cephe hattına birliklerin tamamı intikal etmemişti.
19. Tümen Komutanı Mustafa Kemal, durumun vehametinin farkındadır. Ona göre bölgedeki tüm kuvvetler tek bir komuta altında birleştirilmeli ve doğru koordine edilmelidir. Bu düşüncelerini çeşitli vesilelerle ordu komutanlığına da iletir.
Aynı sırada ordu komutanıyla bölgeye gelen Saros Grup Komutanı Albay Fevzi Bey arasında taarruzun zamanlaması ile ilgili anlaşmazlık sürmektedir. Taarruz emri verilen iki tümen 7. ve 12. tümenlerdir ve komutanları da Cemil Conk Paşa ve Alman komutan Wilmer'dir. Her ikisi de taarruzun zamanlamasını riskli bulmaktadır. Liman Paşa, Fevzi Paşa'yı görevden alır ve Anafartalar bölgesindeki tüm kuvvetleri Anafartalar Grup Komutanlığı adı altında birleştirerek Mustafa Kemal'in emrine verir. Bu değişikliğe rağmen Anafartalar taarruzu Liman Paşa'nın belirlediği değil, komutanların istediği gün yapılacaktır. Benzer bir karmaşa da karşı cephede yaşanmaktadır. Aslında müttefik kanatta emir komuta zinciri ve taarruz disiplini açısından durum çok da iç açıcı görünmemektedir. Her iki tarafta da askerlerin çoğu 3-4 gündür yoğun bir muharebenin içindedir. Yorgun ve bitkindir.
Biri 10 Ağustos'ta, diğeri 21 Ağustos'ta gerçekleşen iki Anafartalar Muharebesi savaşın seyrini değiştiren, hatta büyük taarruzları bitiren iki önemli muharebeydi. Birinci Anafartalar Savaşı bilinen aksine bir savunma muharebesiydi. Her iki tarafında neredeyse eş zamanlı kalktığı bir taarruz olmasına rağmen Mustafa Kemal komutasındaki Osmanlı askerleri ellerindeki mevzileri korumak için mücadele edecekti. Sabah erken saatlerde Mustafa Kemal'in kendi ifadesiyle kırbacıyla verdiği işaretle başlayan ve saatin parçalanması olayının ardından başlayan taarruz, hatta karşılıklı taarruzlar gün boyu sürecekti.
Conkbayırı'nda Osmanlı taarruzu başlamadan önce saat 4 sularında müttefik kara ve deniz topçusu yoğun bir hazırlık ateşine başladı. Cephe hattına yeni ulaşmış olan 7. ve 12. Tümen'in mevzilerine yapılan bu yoğun bombardıman bir saat sürdü. Ardından da General Linley komutasındaki 53. Tümen taarruza geçti. Taarruzlar Yusufçuk Tepe ve Küçük Anafartalar Tepesi'nde yoğunlaştı. 4 defa yenilenen taarruzlar gün boyu sürmüş ve Osmanlı savunması mevzilerini korumayı başarmıştı.
Tarihe 1. Anafartalar Muharebesi olarak geçen bu taarruz en çetin çatışmalardan biriydi. Siperlerde boğaz boğaza, yumruk yumruğa bir mücadele yapılıyordu. Osmanlı ordusu tekbirler getirerek saldırıyordu. Kısa sürede düşmanın ilk siperleri ele geçirildi. Conkbayırı tepesinden aşan 6 tabur müttefiklerin ileri karakollarını ve ana hatlarını yardıktan sonra 5. V şahitlerin üstüne yüklendi. Osmanlı askerlerinin ilerleyişi ancak topçu ateşiyle durdurulabilecekti. Günün sonunda General Stanford ihtiyat birliklerini ateş hattına sürerek sahilde tutunmayı bile güçlükle başarabilecekti. Düşman ağıl mevkine kadar püskürtülecek, General Balbin başta olmak üzere itilaf devletleri büyük kayıplar verecekti. Hamilton o günü şöyle anlatacaktı.
Ağustos'un 10. Salı günü Türkler fecirle beraber Conkbayırı'na kuvvetli bir taarruz yaptılar. Bu muharebe, Conkbayırı'nı tutmak için yapılan 4 günlük savaşın en şiddetlisi olmuştur. Zamanımızın teknolojisinin hazırlamış olduğu silahların hepsini ellerinden atarak hasımlarıyla boğaz boğaza dövüşen erlerimizin yanına generaller de katıldılar. General Cayley, Cooper ve Baldwin bugün ölenler arasındaydı. Türkler birbiri ardınca Allah Allah haykırışlarıyla gerçekten pek yiğitçe saldırdılar ve savaştılar. Bizim erlerimiz de ırkımıza özgü olan sebat ve metanetle dövüştüler ve oldukları yerde canlarını verdiler. Bu boğuşmayı yazıyla anlatmak mümkün değildir. Osmanlı'nın taarruzu, bizim kara ve gemi toplarımızın demir yağmuru ve Yeni Zelandalıların 10 makinalı tüfeğinin namluları kızarıncaya kadar yaptıkları etkili ateşle durdurulabildi. 10 Ağustos akşamı General Birdwood, zayiatın 12.000 olduğunu ve bunlar arasında pek çok sayıda subay bulunduğunu bildirdi. Gurkaların 48 saat ellerinde bulundurdukları Conkbayırı bu suretle elimizden çıkmıştı. Fakat bu pek küçük ve kıymetsiz gibi görünen arazi parçacığı gerçekte 12.000 insanın hayatı değerindeydi. Ian Hamilton.
Ramazan ayının son günleriydi. Cephede ertesi gün bayram arifesiydi. Düşman son büyük bir hamleyle Osmanlı savunmasını yarmayı denemişti. Anafartalar muharebeleri hem Çanakkale Savaşı'nın hem de Osmanlı Devleti'nin kaderini etkilemişti. Tek başına 1. Anafartalar Muharebeleri bile tüm detayları incelendiğinde çok büyük bir savaştır. O gün ve ertesi gün yani Ramazan Bayramı arifesine dair bir başka ilginç not ise İtilaf Devletleri Komuta Kademesi'nde yaşanan karmaşa ve kopan kıyamete karşılık Osmanlı 5. Ordusu'nun komutanı Liman von Sanders'in kendi imparatoruna gönderdiği mektupla istifa etmek istemesiydi.